Evet arkadaşlar. Hocamız da geldi. Av başlıyor. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun kardeş?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
İyi, çok şükür.
Evet arkadaşlar. Şimdi malzemeleri değiştireceğiz. Birazdan yola çıkacağız. Tekrar görüşürüz.
<laughs> Kaçak bunlar. İki tane ispendek aynı anda geldi. Üç tane hatta diğer oltaya da geldi. O biraz daha iriydi. Bunlar ufak, bunları salıyoruz. Evet, bir tane sargoz geldi. Güzel boy. Evet. Bir mırmır, bir sargoz. Burada iki sargoz da bende. Üç tane de ispendek mi saldık?
Evet.
İyi, fena değil. Güzel. Şöyle deniz durumunu da gösterelim. Dalga devam ediyor arkadaşlar. Biraz düştü hava ama gene iyi. Herkese rastgele. Güzel. Eşkina geldi. <laughs> Tebrikler.
Eyvallah. Herkese rastgele.
Bir yokla bakayım. Var mı? Güzel vurdu ama. Vurdu ama alamadı arkadaşlar. Bekleyeceğiz.
Evet hocam şu an aldı bir tane. Geliyor.
Yine bir ispendek. İnşallah yutmamıştır da suya iadesini yaparız. Yutmamış. Güzel.
Salalım bunu ya.
Salıyoruz. Tebrikler hocam. Vuruş aldık. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Ay, yakalanmış. Aldık şu an bir tane daha. Canlı yayın. Var var. Evet, ikinci balık da geliyor. <laughs> Hoca bu akşam çifter çifter. İspendek olma ihtimali var. Bakalım. Ara ara bir sürü giriyor ama. İnşallah irileri de denk gelecek. Yo, mırmır yavrusu. Evet. Tekrar tebrikler hocam. Herkese rastgele.
İspendiğimiz salıyoruz bunu. Babaları gelsin inşallah.
İnşallah rastgele.
Evet arkadaşlar, yavru bir kalkan geldi. Bu suya iade. Hadi bakalım güle güle. Evet. Herkese rastgele.
Geliyor. Sargoz mu? Helal. Tebrikler hocam. Hemen balığı da gösteriyorum. Güzel boy tabak dediğimiz. Tebrikler hocam. Herkese rastgele.
Çok güzel yedik kamış ama bakalım ne gelecek. Minokop eşkine olabilir. Levrek olabilir. İri mırmır olabilir. Kalama alıyor. Oo. Evet. Eşkina. Oo, eşkineye bak. Of, eşkineye bak.
Evet arkadaşlar. Hocam bir tane balık aldı şimdi.
Minekop. Minekop.
Minekop mu?
Minekop işte be canım.
Vallahi minekop.
<laughs> Minekop. Evet. Tebrikler hocam. Herkese rastgele. Geliyor. Sargoz mu? Helal. Tebrikler hocam. Hemen balığı da gösteriyorum. Güzel boy tabak dediğimiz. Tebrikler hocam. Herkese rastgele.
Murat aldı. Mırmırdır. Mırmır. Güzel. Tebrikler. <laughs>
Evet arkadaşlar. Benim oltaya geldi. Uzaktaydım. Hocam çekiyor şimdi. Bakalım ne geliyor. Ne o be? Mırmır. Eyvallah hocam. Güzel. Sifte açtık mı mırla?
Murat aldı. Geliyor bakalım.
Bayağı uzak.
Bakalım balığa. Mırmır mı? Mırmır. Aha güzel.
Güzel.
Tebrikler. <laughs> Haydi bakalım.
Eyvallah.
Devam.
Evet arkadaşlar. Hocam çok güzel vuruş aldı. Balığımız gözüktü. Güzel boy bir yine sargoz gibi duruyor. Sargoz. Bu akşam sargozdan gidiyoruz, evet. Çok güzel boy. Tebrikler hocam. Şöyle. Aynen. Tebrikler hocam. Evet hocam bir tane aldı şimdi. Bakalım ne geliyor. Sargoz olduğunu düşünüyoruz.
Nerede? Göremiyorum ki.
Geldi geldi.
Heh, gördüm. Sargoz yine galiba. Evet, sargoz. Yine sargoz. Tebrikler hocam.
Eyvallah.
Herkese rastgele. İkinci balığı aldı hocamız. Bakalım ne geliyor. Atar atmaz. İkincisi de yapıştı. Balık gözüktü. Ne hocam? Karagöz mü?
Ya.
Karagöz gibi. Karagöz. Güzel bir karagöz.
Tabak.
Tabak. Evet. Tebrikler hocam.
Eyvallah. Tabak.
Evet arkadaşlar. Hocam bir tane balık aldı.
Güzel parça.
Balığı gördüm. İspendek. Hemen balığı göstereyim şöyle. Hemen. Dikkat et de yetmesin ya. Eline girmesin. Çok kenarda duruyor.
Evet, salıyoruz arkadaşlar.
Hemen geldiği yere iade.
Ufak bir ispendek.
Tebrikler hocam. Rastgele.
Eyvallah.
Hocam bir tane yapıştırdı. Evet. Çok güzel. İyi kafa attı. Sargoz, belki ispendek de olabilir. Hala kafa atıyor. Mırmır mı diyorsun? İspendek iyi vurdu ama. Mırmır. Hop. Evet, çok güzel. Tebrikler hocam. Evet arkadaşlar, hocam güzel bir şey aldı. Güzel kafa atıyor. Balık gözüktü şu an.
Ufak bu da. Bunu salacağız. Yani
yirmi beş.
yirmi beş var. Evet, yirmi beş yirmi altı santim. Salacağız ama bunu.
Evet.
Yutmuş.
Yutmuş be.
Kurtaramaz mıyız?
Vallahi bilmiyorum, baksana.
Gözükmüyor bile.
Kurtarmaya çalışacağız bunu arkadaşlar.
Hop.
Kurtarabilirsek salacağız. Tamam, sen kapat.
Aynen. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kurtardık.
Canlandı.
Yaşayacağını düşündüğümüz için bir kovaya su koyduk. Baktık. Gayet güzel duruyor. Yaşayacak gibi duruyor.
Salacağız şimdi bunu.
Şimdi salımını gerçekleştireceğiz.
<laughs>
<laughs> Fazla canlanmış bu.
Evet, hadi bakalım salalım bunu.
Yakışıklı bize büyüsün de gelsin.
İnşallah. Haydi bakalım.
Tamam. Tebrikler hocam, rastgele. Evet arkadaşlar. Şimdi de hocam aldı. Arka arkaya aldık. Mırmırcılar.
Evet.
Tebrikler hocam. Alayım mı?
Bu ufak, bunu salalım be.
Tamamdır. Salıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
At.
Tebrikler hocam.
Eyvallah.
Dedim yok herhalde ama. Evet arkadaşlar. Bir tane daha aldık. Aha. <laughs> Boya bak. Evet arkadaşlar, yavru geldi. Bunu salacağız. Oo. Tamamdır. İğneyi çıkarsana ya şuraya iki dakikada. Tamam. Evet. Arka arkaya geliyor. Mırmır mı? Ene.
Öyle bir şey yok be.
Evet arkadaşlar.
Salıyoruz.
Tamam.
Tebrikler hocam. Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık. Bir tane sargozumuz var. İki minekop var. Aslında bunu salacaktık ama aşırı yutmuş.
Yuttu.
O yüzden maalesef salamadık.
Bir tane iri var. Bir buçuk iki kilo civarı.
Güzel bir minekop vardır.
iki kilo var ya.
Biraz enli balık.
Evet.
Geri kalanı mırmır.
Mırmır.
Güzel bir avdı. Yem olarak sülnezle boru kurdu kullandık. Ama boru kurduyla daha çok balıklar aldık. Sülnezle bir tane anca aldıysak almışızdır.
Evet.
Onun haricinde
Klasik üçlü dip takımı.
surf stili zaten avlandık.
Evet, güzel bir av oldu.
Aynen.
İki av birlikte paylaşacağız.
Aynen öyle.
Ee, kanalı beğenmeyi, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinize rastgele daha güzel balıklar sizlere rast gelsin. Güzel bir av oldu.
Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.
Evet.
Evet, torikleri buradan tuttuk. Az önce burada birisi de olta atıyordu ha.
Hmm. Gerçekten nasıl?
Evet arkadaşlar, günaydın. Bozcaada jig denemeleri. Aydın'dayız. Arkadaş işte gidiyor. Ben de şimdi burada deneyeceğim. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Herkese rastgele. Hadi ya, yapıştır yapıştır. Yapıştır. Evet arkadaşlar, günaydın. İkinci jig günümüzde güzel bir sinerit aldık. Bu balığı da Ahmet arkadaşımız aldı. Şimdi geri salacağız. Salım videosunu birazdan gerçekleştireceğiz. Herkese rastgele.
Oo. Of of of. Ne bu? Levrek ne olan o? Aa, palamut. <laughs> Çek. He?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, Bozcaada'da bir jig denemesi yaptık. Belki Akya, Lambuka, Torik gelebilir falan filan diye düşünüyorduk. Açık bayağı bir dalgalı. O yüzden jigleri rahat düşüremedik. İç tarafa atalım dedik. İç taraftan da şansımıza daha ikinci, üçüncü atışta güzel bir palamut torik olmuş daha doğrusu. Torik bindi. Şöyle göstereyim. Balık güzel. Bu akşam artık otelde pişirip yemeği planlıyoruz. Ahmet kardeşimle ikimiz denedik. Başka da bir şey olmadı. Hareket olmadı. İlerleyen günlerde zamanımız olursa tekrar deneyebiliriz. Herkese rastgele.